Maç öncesi e, Gaziantep takımı ile ilgili düşüncelerim, ligin formasyonu değişik takımlarından bir tanesi. beş üç iki oynayan, kendileri üçlü oynayan, özellikle bekleri derinliğe yollayan ve ligin en fazla ikinci topunu alan ve kenar ortası yapan, diagonal kenar ortası yapan bir takımı. Sayısal olarak da çok fazla rakibin üstüne gelebiliyorlar. <clears throat> Maç öncesi özellikle çözüm noktalarıyla çalıştığımız opsiyonları ilk on beş dakika kullanamadık. Ve burada <clears throat> uzaktan pas attık. Rakibin son anda oyundan düşürmeyi erken davrandık. Pas açılarında bazen vardık, bazen yoktuk. Top kayıpları yaptık. Rakibin biraz daha cesaretlendirdik. Ama burada işte Ömür'ün orta yaptı ama bazen oyun bu böyledir. Bir sıfır öne geçtik. Oyun ortada ve dalgalı biraz zaman zaman girdiğimizde bazen oyun düşük olacak, bireysel performans çıkacak. Bugün itibariyle baktığında bireysel performanslarının Tony'nin olsun, Cornelius'un olsun, Djaniny'nin olsun ön tarafta <clears throat> sonuçlandırma anlamında ve özellikle böyle ciddi bir rakibe karşı üç merkezde savunmacıyla oynayan takıma karşı rakip arkası bizim için çözüm noktalarıydı ve bunda üç sıfır gibi bir skora yakaladık. İkinci yarı itibariyle sayısı olarak daha fazla geleceklerdi. Bugün baktığında rakip ceza sahasına girme oranı belki fazla gözükebilir ama bunun yüzde sekseni uzaktan yapılan ortalardı. Biz orada bir beşliğe döndük. beş dört bire döndük. Çünkü buradaki amacımız diagonalde kenara atılan toplara beklerin mesafesini daraltmak ve çabuk gitmekti. Zaman zaman bunu yaptık. Merkezde bir fazla olduk. Pozisyon verdik mi verdik. Şut verdik mi verdik. Bunlar zaten bunun içinde olacak. Ee, geçişlerden de yakaladığımızda dördü beşi bulabilirdik. İyi bir takıma karşı özellikle net bir galibiyet aldık. Onun için e, bazen oyun dalgalanacak, oyuncu performansı olacak. Bugün on üçüncü haftada ilk defa bir sürü oyuncu sakatlıkları yaşadı. Her takım yaşadı. Bizler de yaşıyoruz. Marek'le ve Bakan'ın olmadığı ilk bir müsabakayı oynadık. Kalecimiz olmadı, maç kazandık. Bruno Peres olmadı, maç kazandık. Victor olmadı, kazandık. Edgar olmadı, kazandık. Berat olmadı, kazandık. Siopis olmadı, kazandık. Marek Bakia olmadı, kazandık. Tony olmadı, gene kazandık. Djaniny olmadı, gene kazandık. Organizasyonumuz iyi. Bazen oyun, bazen oyuncu performansı. Onun için harika gidiyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Gaziantep'e başarılar diliyorum.
Evet, soru.
Taraftarla ilgili de söylemek istediğim şu. Bize hem sevgilerini gösteriyorlar. Özellikle bu sevgilerini vermeye ve desteklemeye devam etsinler. Onlarla beraber e, el ele tutuşarak hem savunmayı hem hücumu beraber yapacak. Pazartesi akşamı bu şekilde gelmeleri bile mutlu etti bizi. Bundan sonra sayısal olarak ve daha organize bir şekilde bekliyoruz. Onlara da teşekkür ediyorum.
<clears throat> Bütününe bakmıyoruz. Trabzonspor'un hedefi bellidir. Ee, parça parça gidiyoruz ve hiçbir şey kazanmadık daha. Bir üç puan daha kazandık ve cebimize koyduk. Ee, yirmi beş yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş hafta daha var bu ligin bitmesine. Ee, hedef takımsın. Şu anda Avrupa dahil namağlup tek takımsın. Ve herkes seni oynamak, yenmek isteyecek. Burada olmak isteyecek, transfer olmak isteyecek, namağlubu devirmek isteyecekler. Onun için bizim oyunumuz her seferinde daha da zorlanacak. Mesaj mı? E, mesaj olarak değil, bir maç kazandık. üç sıfır net skorla kazandık. Daha da farklı da olabilirdi. Oyunun gelgitleri vardı. Rakip de bize gol atabilirdi. E, biz tek tek gideceğiz. Bunu bitireceğiz. Yarın itibariyle antrenman başlayacak. Hafta sonunu tekrar kazanıp, kazanarak her haftada sonunda nelerle karşılaşacağımızı hep beraber göreceğiz. Bu, bu yarışı yapan, bu yarışı yarışan bir teknik direktörüm. Bunun hem teknik, hem taktik, hem saha dışı, hem zihinsel durumunu çok yaşamış birisiyim. Ve bununla ilgili biraz evvel nasıl size dediysem hiçbir şey kazanmadık. Sadece maç kazandık. Her maçın senaryosu, taktiği, fiziksel olarak, zihinsel olarak hazırlanması çok farklı. Çok iyi bir arkadaş grubu var. Ee, teknik taktik tabii ki önemli ama şampiyonluğa giderken beraber olmak, beraber el ele tutmak, yardımlaşmak ve grup enerjisi son derece daha önemli. Onun için ikisini bir arada götürüyoruz. Ee, bu olacak. Bu senaryoları ben çok gördüm. Ee, bunlar hepsi yapılacak. Daha da şiddetli olanlarından da karşılaşacağız. Ama Trabzon şehri, taraftarı, geçmişi, tarihi ve bizler bunlara çok hazırlıklıyız. Onun için biz hep sahanın içinde kalmaya devam edeceğiz. Sahanın içinde güçlü olmaya, güçlü oyunlar oynamaya, skorlar almaya devam edeceğiz. Erce e, yarın daha bir M R'ı çekilir, daha net belli olur. E, yarından sonra Sağlık Kurulu bununla ilgili bir açıklama yapar.